Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü konumuz matic Coin. Matic Coin ile ilgili bilgilerin yanı sıra gelecekte yapabileceği fiyat hareketleri üzerine konuşacağız. Matic ekosistemi, merkeziyetsiz ağlar üzerindeki karmaşıklığı azaltmak ve finans ağları arasındaki etkileşimi basitleştirmek gibi temel bir amaç üzerine ortaya çıktı. Aynı zamanda ağ güvenliğini artırmayı da kendine amaç edinmiştir. Blok zincir üzerindeki izinleri hızlandırarak işlem ücretlerini ucuzlatan bir ekosistemdir. Matic Coin'in madenciliği yapılmamaktadır. Tüm Matic Coin'ler Matic Vakfı tarafından üretilerek piyasaya sürülüyor. Toplam arz miktarı 10 milyar adet olmakla beraber şu anda 2 milyar 700 milyon adedi piyasada dolaşımda bulunuyor. Yani tüm Matic Coin arzının yalnızca %27'si piyasada bulunuyor ve günden güne piyasadaki arzı kontrollü bir şekilde artırılmaktadır. Bu artış ise 10 milyar adede ulaşıldığında sonlandırılacaktır. Şimdi Matic Coin ile ilgili fiyat hareketlerini incelemeye geçebiliriz. Matic Coin, 2019 yılı Mayıs ayında 0.003 dolar fiyatından 2021 boğa koşusundaki Mayıs ayında 2 dolar 70 sent rakamıyla all-time high yapmıştır. Bu rakam 2 senede 900 kat fiyat artışı anlamına geliyor. 2021 yılı Temmuz ayındaki düşüşte 62 sent bölgesini dip yaparak, 2021 yılı Aralık ayında 2 dolar 92 sent rakamıyla yeni bir all-time high yapmıştır. Temmuz'daki bu dipten Aralık'taki zirveye ise yaklaşık 5 kat yükseliş gerçekleştirmiştir. 2022 yılı başından bu yana yaşadığımız bu sert düşüş döneminde ise 50 sent seviyesinde bir dip denemesi yapmıştır. Kısa vadede karşımıza çıkan en önemli direnç noktası aynı zamanda psikolojik eşik olan 1 dolar seviyesi ve daha sonra 1 dolar 40 sent seviyesi takip ettiğim direnç noktalarıdır. Fiyatın 1 dolar 40 sent üzerine yerleşebilmesi durumunda ise 2 dolar 30 sent orta vadede takip edeceğim seviyedir. Matic Coin'de uzun vadeli fiyat beklentim ise 3 dolar seviyesine doğru yukarı sert hareketler ile yeni bir all-time high denemesi yapmasıdır. Teknolojik olarak gelişmiş bir coin olan Matic, yatırımcılarına geçmişte çok yüksek karlar sağlayarak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Gelecekte de yatırımcılarını mutlu edeceği görüşündeyim. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.